Ankara'daki açık otopazarından herkese hayırlı pazarlar. Bugün on altı Şubat iki bin yirmi beş. Biz her zaman olduğu gibi Ankara'daki açık otopazarındayız ve otopazarının girişindeyiz. Bu haftaki otopazarını göstereceğiz size. Otopazarında araç fiyatları ne durumda hep birlikte paylaşacağız. Tabii ki araç fiyatları artık son zamanlarda çok çok değişmiyor. Onu söyleyelim arkadaşlar. Ee, biz ama geliyoruz. Burada belki istediğiniz bir araç vardır. Merak ettiğiniz bir araç vardır. Farklı bir marka model vardır. Ve otopazarın nabzını sizlere buluşturuyoruz. Otopazarının girişindeyiz. Ankara Açık Oto Pazarı burası. Ve burası Altındağ Karacaören. Altındağ Karacaören Mahallesi'nde otopazarı yaklaşık beş senedir burada. beş altı senedir burada. Her pazar açık durumda. Otopazarın girişi bu şekilde. Yine her videonun başında burayı göstermeye çalışıyorum. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar şuraya. Buradan size bir etiket veriyorlar. üç yüz T L ödüyorsunuz. Geçen hafta da söylemiştim, eğer nakit yoksa kredi kartı, post makinesi de var arkadaşlar. Bunu da size söyleyelim. Şöyle girişinden başladık arkadaşlar. Post makinesi var dedik. üç yüz T L isterseniz post makinesiyle de ödeyebilirsiniz. Otopazarı havanın da güzel olmasıyla birlikte bayağı kalabalık arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Şu an Ankara'da saat on iki civarı, on bir buçuk on iki civarı, onu söyleyelim arkadaşlar. üç yüz T L'yi ödediğinizde şöyle sarı çizgilerle ayrılmış yerler var. Aracınızı buraya getirip şu şekilde burada satabiliyorsunuz otopazarında. Bunun da bilgisini size vermiş olalım. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olasın abi, teşekkür ederiz. Ve hemen burada girişten başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, girişte yardımcı oluyorlar. Size tek tek yerleri gösteriyorlar. H mesela peronu burası, sütunu, satırı, sütunu diyelim. Buradan birden yetmiş ikiye kadar bölmeler var. Buraya aracını koyup satabiliyorsunuz. Hemen bir tane Spring var. doksan iki, bin dokuz yüz doksan iki model, yüz doksan bir bin kilometrede. Etiketi burada arkadaşlar. Ve iki yüz yirmi beş bin T L'ye şöyle bir Spring alabilirsiniz. Güzel, temiz bir Renault Broadway Spring arkadaşlar. Gösterelim abi.
Gayet temiz. Geçen hafta bir şey gösterdiler. Ha, şuradan bakacakmışsınız abi. Bu araç <laughs> çürük mü değil mi?
Evet.
Şu şurada bir sıkıntı yoksa araca genel olarak bir şey olmamıştır.
Evet. Boya tozuna kadar.
Özellikle Broadway'ler için, Spring'ler için. Şöyle gördüğünüz gibi temiz bir Spring iki yüz yirmi beş bin T L değil mi abi? Hemen bir tane Şahin var yanında. Onu da gösterelim arkadaşlar. Şahin. Tofaş Şahin. iki bin bir model bir altı I E hidrolik direksiyon değil mi abi?
Doğru.
Ee, iki bin, şey, iki yüz bin T L, etki, e, iki yüz bin kilometre, fiyatı yüz doksan bin T L.
iki bin yirmi yediye kadar muayeneli.
Etiket yeni yapmıştım.
Yeni yapılı.
Muayenesi yeni yapılmış. Ayrıca sunroofu da var. Bu Tofaş Şahin'in şöyle iki tane aracı sizler için çekmiş bulunduk arkadaşlar.
Sizlerinize özel uygun fiyat veririz, evet.
Verir misiniz abi? Evet, şöyle indirim yapacağını söylüyor abimiz şu iki aracı için. Abi teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Sağ olasın abi.
Clio da bende.
Evet, Clio'yu da çekelim abi. Clio ne kadar?
Clio da üç yüz beş. İki parça boyalı o da.
üç yüz beş. İki parça boyalı, iki bin model, bir dört R N A ve iki yüz yetmiş üç binde bu Clio. üç yüz beş bin T L'de bir fiyat belirlemiş abimiz bu aracı için. Hemen devam ediyoruz otopazarın. Dediğim gibi ilk girişinden başladık. Havanın da güzel olması otopark pazarının kalabalık olmasına sebep olmuş. Bakalım satış var mı yok mu, onu da belki videonun içerisinde görebiliriz arkadaşlar. Evet, şurada bir Megane iki var.
İki.
Sunroof, sunrooflu.
Bu da full paket.
bir altı on altı var. üç yüz elli bin kilometrede takas olur demiştiniz abi. Ve etiketi burada, o etiketten ulaşabilirsiniz. Yeşil renkli. Buna da üç yüz yetmiş beş bin T L diyorlar. Benzin L P G'li bir Renault Megane iki. Şöyle.
Cam tavanlı.
Ca-, cam tavan mı var? Aha, sunrooflu, cam tavanlı. Evet. Şöyle bir Megane iki. Megane ikiyi de video geçenki videolarımızın altına bir tane arkadaşımız yazmıştı. Megane iki çeker misiniz diye. Onlar için de çekmiş olduk.
Kartalımız da var abi.
Hemen Kartal'a da geleceğiz abi. Abiler teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olasın. Sağ olasın. Evet. Ee, şöyle Corsalar var, iki tane sarı renkli. Kartal'ı gösterelim. doksan sekiz model Kartal. Kartal.
Motor yürüyor muayene abi.
Evet.
Fiyat ne kadar abi?
Senin takipçiler özel abi yüz altmış beş lira.
Takipçilerimiz değillerse abi. yüz seksen.
Senin aklın olsun abi. <laughs>
yüz, yüz altmış beş bin liraya vereceğini söylüyor abimiz. Şöyle bir Kartal <clears throat> bu otopazarında bu fiyata arkadaşlar. Teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin. Eyvallah. Şöyle iki tane Opel Corsa var. Renklerini görüyorsunuz. Rengi çok dikkat çekiyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Evet. Ee, kolay gelsin. Çekebilir miyiz abi? doksan mod-, doksan yedi model otomatikmiş arkadaşlar. iki yüz yirmi bin kilometrede. Şöyle etiketini paylaşalım. Etiketi burada.
Numarayı da çekeyim mi?
Ha, var mı abi? Varsa evet abi. Şöyle bir tarafa kaydıra. Ha, irtibat şu arkadaşlar. Şu irtibattan abilerimize ulaşabilirsiniz. Bu araçlarına iki yüz doksan sekiz bin T L istiyorlar.
Otomatik abi.
Bu da mı sizin abi?
O da bizim abi, o da manuel.
Abi bir de iki bin bir Doğan'ımız var ya.
Hani ben otum. Hemen gelelim abi. Nerede?
Abi şu bordo.
Ha, geliyorum abi o tarafa doğru.
Tamamdır abi.
Eyvallah. Şöyle ben otomatiğini alma, almayayım istemiyorum diyorsanız hemen yanında bir de manuel olanı var. Bu da doksan yedi model yine. Aynısı. Bütün özellikleri aynı gibi. Bu da iki yüz kırk beş bin T L arkadaşlar. Arada bir elli bin T L'lik fark var. O da herhalde otomatik olduğu için diye düşünüyorum arkadaşlar. Abiler teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın. Hyundai Getz'i soran arkadaşlarımız vardı. Yani şöyle ben özellikle sorduğunuz araçlar e, varsa, yani istediğiniz araçlar varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Otopazarına gittiğimde onları çekerim diyorum. Örneğin burada bir tane var. Yazmıştınız çünkü. bir beş dizel arkadaşlar. dört silindir iki bin altı model iki yüz otuz dokuz bin kilometrede hatasız değişensiz Hyundai Getz arkadaşlar üç yüz yetmiş beş bin T L. Şurada da irtibatı var. Şurada. Buradan ulaşabilirsiniz bu Hyundai Getz için. Hemen Ford Focus bir var. Onu da gösterelim. iki bin model G I A değişensiz. Şöyle iki yüz yirmi iki bin kilometrede. Fiyatına ne diyorsunuz abi?
Hop.
Fiyatına ne diyorsunuz abi?
Reis dört yüz elli diyorum.
dört yüz elli bin T L. Beyaz renkli Ford Focus bir sedan arkadaşlar. dört yüz elli bin T L bu otopazarındaki fiyatı arkadaşlar. Nerede abi sizin? Çekeceğim abi.
Tamam abi.
Şöyle devam ediyoruz. Şöyle fiyat serisi şurada sıralanmış arkadaşlar.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane şöyle on on beş arabanın içinde sekiz tanesi fiyat. Otopazarın hemen girişinde görünüyor. iki bin on yedi model bir tane Astra var. Arkadaşlar güzel de görünüyor. Çok etiketinde fazla detaylı bilgisi yok. yüz kırk dört bin kilometre yazmış. Şurada irtibat var arkadaşlar. Bu irtibattan ulaşabilirsiniz. Bu Astra. Ha, sizin mi abi?
Evet.
Evet, altı yüz yirmi beş bin T L. yetmiş. altı yüz yetmiş bin T L.
Batırma beni.
<laughs> CarVisit abi. Evet evet. Evet, içini merak edenler için gör, gösteriyoruz. Gayet temiz bir Opel Astra. Benzinli mi abi, dizel mi?
L P G.
bir altı benzin L P G Edition Plus paketi arkadaşlar.
Plus.
Kilometresi yüz kırk dört bin ve manuel bir Opel Astra sedan J kasa arkadaşlar.
J.
Tesla ekranı orijinal mi abi yoksa?
Tesla ekran bunlar da orijinal değil. Ama orijinal değil bir de duruyor.
Zaten duruyor. Şöyle arkadaşlar. Güzel bir seçenek gibi duruyor. Temiz bir araç. Bunu söyleyebilirim. Merak edenler için şöyle arka kısmını da paylaşıyoruz. Fiyatını abi senden duyalım tekrardan.
altı yüz yetmiş üstadım.
Heh, yanlış olmasın bir daha.
Yok yok, sıkıntı yok. altı yüz yetmiş.
altı yüz yetmiş bin T L.
Evet.
Etiketi orada, irtibatı da orada arkadaşlar. Bir daha gösterelim. Bununla ilgili. Değişen boya nedir abi? Onu da soralım.
İki parça yeni değişti. İki kapı, iki parça, iki parça da lokalim var.
İki,
Başka da hiçbir şey. Önden, önden arkadan kazası yok.
iki, şöyle iki kapıda değişik var.
Kapım orijinaliyle değişti.
Tamam şu. Tamam abi.
Direkt işlem yok.
Evet arkadaşlar şöyle Opel Astra'yı da sizinle buluşturduk. Abi teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin, sağ olasın. Evet hemen şöyle devam edelim. Şu Doğan var. Hemen yine Tipo var, doksan sekiz model bir altı M P motor. Bunun fiyatı ne kadar abi? iki yüz kırk beş bin T L bir fiyat belirlemişler. Hemen yanına geliyoruz. Doğan'a bakıyoruz.
iki bin bir Değişen yok abi.
Doğan'da değişen yok mu abi? Boya?
Boya üç parça. Arka üç parça.
Kaputta var mıydı? Yoksa boya, onun için boyatmıyorsunuz değil mi abi?
Yok abi. Evet, irtibat numarası da var abi.
iki bin bir model Doğan bir altı I E ve şöyle merak edenler için şunu. Nerede abi irtibat? Ha şurada var. Tamam. Etikette varmış arkadaşlar. İyi.
Muayene daha dün yapıldı abi. Motor sıfır.
Motor sıfırmış arkadaşlar.
Şanzıman, şanzıman diferansiyel sıkıntı yok.
Double tape var üstünde.
Evet.
Multimedya.
Multimedya.
Android hepsi var abi.
Evet.
Muayene daha dün yapıldı dediğim gibi.
Yeni yapılmış, yeni muayenesi yeni yapılmış bir Tofaş Doğan.
Lastikler yeni sayılır.
Lastikler yeni sayılır.
Opel'imiz var abi.
Çelik jantlı bir Doğan yüz doksan beş bin T L bir fiyat belirlemişler.
Hı hı, altı kol var. Pazarlıklı.
Pazarlıklı fiyatıymış arkadaşlar bu arada. Şöyle çekeyim, kapak fotoğrafı yapayım abi. <coughs> Hemen <coughs> yanında Vectra var.
Bunu da, bunu da çok uyguna vereceğiz abi.
Piyasasının değerinin altında vereceksiniz.
Aynen abi.
Doğru mu?
Bu araba şu abinin abi, benim değil de.
Aynen abi.
Hangi abi? Sizin mi abi?
Benim abi.
doksan beş model Vectra iki sıfır G L S iki yüz kırk bin kilometrede değişen boya ne durumda abi?
Bir değişen var. Şoför kapısı komple boyalı.
Komple boyalı bir değişen.
Muayenesi yeni.
Evet. Bordo renkli gibi arkadaşlar. Bordo'nun belki biraz daha kapalısı. Şöyle etiketi burada.
Onu da yüz yetmişe kadar bırakacağız.
<coughs> yüz seksen beş bin T L yazmışlar ama yüz, evet, bizim kanalımızda görürseniz bizim için yüz yetmiş bin T L'ye vereceklerini söylüyorlar abilerimiz.
Senin takipçilerin abi o da.
Bu doksan beş model Opel Vectra'yı abilerimize teşekkür ederiz abi. Hayırlı satışlar. Kolay gelsin.
Abi bu tarafta alabilir misin? Bizde. Al, alacak mısın?
Neredesin abi?
Komple üç araba da bizde.
Hemen döneceğim abi.
Tamam abi inşallah.
Şu hemen Bora'yı çekeyim arkadaşlar. O tarafa doğru döneceğim. Yine güzel bir araç var. Yine otopazarında çok rast gelmediğimiz, denk gelmediğimiz bir araç. Bora'ya bakalım. bir altı Comfort Line üç yüz elli beş bin kilometrede. üç yüz elli beş bin kilometrede üç yüz otuz bin T L bir fiyat belirlemişler. Bu beyaz renkli Bora için. Yine bir B M W bir on altı i M Sport.
M Sport abi.